Herkese selam.
Evet.
Maskeyi açayım ya. Burada her yerde maske takma zorunlu hala.
Şu an bayağı kalabalık ama. O yüzden.
Evet. Öğlen oldu da burada insanlar öğlen yemeğine gidiyor.
Evet.
Bir önceki videoda gördünüz, biz Kore'ye geldik. Seul'deyiz şu an. Kore'nin başkenti.
Seul Junggu Namdaemun'dayız.
Evet, Namde Namdaemun diye bir bölgedeyiz.
<laughs> Emun.
Şimdi biz bugün bu bölgede bulunan bir pazar var. Namdaemun pazarı. O pazara gideceğiz.
Market, aynen.
Burası aynı şey gibi.
Eminönü gibi.
Aynen öyle.
<laughs>
Eminönü'nün Kore versiyonu gibi.
Daha temiz. <laughs>
Çok daha temiz. Aynen. Şimdi oraya doğru gidelim. Öyle enteresan enteresan ürünler satılıyor. Oraya doğru gidelim.
Evet.
Bu videoda <laughs> hiç kendimi göstermeyeceğim. Hep etrafı göstereceğim. Etrafı çekeceğim.
Şu an Sirkeci alt geçitteyiz. <laughs>
Aynen. Şu an Sirkeci Meydan'daki alt geçit. Burada böyle. Burada böyle her yeri gösteren şeyler var yerde.
Aynen.
Çıkışlar var.
Bunların miniklerini de yapmışlar. Böyle kocamanlarını da. Böyle alt geçit. Optikçiler vesaire, şapkacılar var. Sağ sol.
Soldan çıkalım, sonra sağa döneriz.
Burada böyle kenarda ne ararsanız bulabilirsiniz.
Okay, yes, okay. Oh.
Hello, have a nice day.
Burada da o tattığımız gibi kurutulmuş balık, kurutulmuş karides.
Bence bu daha farklı.
Her şeyin kurutulmuşu var.
Muz, kabak çekirdeği.
Bebe bisküvisi. <laughs> Burası işte pazarın girişinin ikinci kapısı.
Aynen. Evet. Böyle tostçuyla başlıyor. <laughs>
He. Burada ne oldu? Aa, mısırcı. Mısır.
Mısır ve bazlama.
Ha. Bunların şu meşhur şans kedileri.
Ve yolun ortasında şu kırmızılılar da şey, Information Office.
Şu kökler ne acaba? Evet. Böyle kökler var. Ne olduklarını şu anda bilmiyorum. <laughs> Kök ama yani.
Bir şeyin kökü. Burada bir de şey var. Burada portakalla mandalinayı birleştirip bir meyve yapmışlar. Böyle portakal mandalinaya benziyor.
Evet.
Onun suyu var. Onu bakayım görebilirsem onu da çekerim. Ondan hatta alıp içmeyi de düşünüyoruz. Bir bakalım. Teyzeye bakın.
Ne acaba?
Bu domuzdan yapılan bir şey de belli. Ama ne acaba? Daha yine aynı tezgahtan. Burada bir de tezgahlarda hep böyle yapanların fotoğrafları var. Bu burada meşhur ama yani. Burada da var aynısından. Burada pişici var. Biz şey dedik de hep yemek yerlerinde geziyoruz şu an. Böyle ahtapotlar var. Ahtapot, kalamar. Bu ne balığı bilmiyorum. İstakoz. Yengeç miydi bu? Ha. Böyle bu taraftan devam edelim.
Burada böyle takı. Zaten her yerde takı var. Kıyafet sokağı burası. Şöyle kenarda yine yemek alanı var. İçinde de takıcı var. <laughs> Böyle pasaj var burada.
Allah Allah.
Yine takıcılar, kıyafetçiler, incik boncuk.
İncik boncuk pazarı.
Aynen öyle. Burada şemsiye. Burada acayip böyle çeşit çeşit şemsiye, desenli desenli şemsiyeler var. Çok yağmur alan bir ülke olduğu için.
Yani şey, eminim.
Ha, şu an Eminönü'nde yürüyoruz. Seul'ün Eminönü. <laughs> Eminönü. <laughs> Vallahi aynı ya şu an. Sadece şu yazılar farklı. <laughs> Korece.
Bak burada bir kozmetik şey. Cilt beyazlatma mı?
Kore'de cilt beyazlatmalar çok ünlü. İnsanlar sürekli porselen gibi cilt sevdiği için ciltlerini beyazlatıyor. Burası da doncu. <laughs>
Bir sürü bir sürü adam vardır ama donsuz adam yok.
Böyle şapkacı noktaları var. Acayip güzel şapkalar var. Bunlar zaten meşhur.
Hı, şunu
Hello. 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 <laughs> Surprise. Ay yine bir şapkacı. Aa, şurası ne acaba?
bakalım.
Şöyle dış cephesi şato gibi yapılmış bir bina bu. Herhalde yeni yapılıyor. Öyle anlaşılıyor.
Her şeyi anladım da bu açık alanda maske takma olayını hala çözemedim.
Ya biz şu an gerçekten buralar akşam üstü dörde doğru bayağı bir toplanıyor.
Mesai erken bitiyor.
Aynen, buralarda mesailer hep erken bitiyor. Restoranlar genelde açık akşamları. Onlar da bayağı dolu oluyor. Eminönü turu devam ediyor. <laughs> Perukçu.
Tokacı.
Böyle renkli renkli tokalar, taçlar.
Ha, kapçı. Hemen çocuk ayakkabılarına bak ne güzel.
on beş bin won. bin iki yüz yirmi won muydu bir dolar? bin iki yüz yirmi won bir dolar. Ya dolar bazında düşünürsek bize göre ama pahalı ama insanların dolar kazandığını da düşünelim. Tam Koreli kıyafet, bebek kıyafetleri ya. Bak. Hı, burası yine meyve suyu. Şek. Yani şu an pazarın bir kapısından aynen dışarı çıktık.
dört numaralı kapı.
Şu an caddedeyiz.
Pazar ne dışarıda da devam ediyor.
Aynen devam ediyor ufak tefek. İçeriler daha farklı tabii. Yine buralarda böyle bu şekilde işte kafeler, yemek noktaları, takıcılar yine.
Burada ekmek ya, yemeğin yanında ekmek tüketilmiyormuş. Ama böyle pastane tarzı yerler var. Şura gibi. Burada daha çok işte bu tatlı tarzı kruvasanlar vesaire var. Açmalar, tatlılar. Ekmek hiç görmedim ben burada. Bilmiyorum, markette bakarız yine. Yine bir şapka standı. Herkes şapka taktığı için yalnız içerisi harika. <laughs> Tokalarla dolu. Kalaycı. <laughs>
Ha.
Kalaycı.
Ha. Fotoğrafçı.
Fotoğrafçı. Çerçeve, baskı. Ne ararsan var. Ve benim bayıldığım yer burası. yüzde elli de indirim var. İçerisi böyle cıvıl cıvıl. Takılar, tokalar. Tokaların güzelliği. Çok güzel. Burası da korseci. Bu G S yirmi beş çok fazla var. Ee, aynı seven Eleven gibi çok fazla var G S yirmi beşte.
Seven Dün şurada bir meyveci teyze vardı da dilim kavun karpuz satıyordu.
Evet. Şimdi bakalım yine orada mı?
Orada.
Yes. Oradan alalım ve yiyelim. Bu sefer aa yok.
Ha yok.
Şu noktadaydı da. Şu an tezgahını daha açmamış.
Hello.
Hello.
This how much var mı?
üç bin.
One piece? No?
Oo. üç bin. üç bin.
Güzel mi tamam.
Okay.
Keseyim mi diyor.
Ee, no, no, no. O şekilde yerim. <laughs> Bize biraz daha fazla verdi şu an. <laughs> Ben onların hepsini yerim. Şu an burası. İnsanlar burada yemek yiyor. Oo. Hello.
Böyle bak.
İnsanlar yemek yeme yemek bek. Kadın da bayağı koy. <laughs> Şeye benzemiyor mu? Sarmaya.
Ha, ben ilk sarma sandım. Ben sushi hiç sevmiyorum ya. Ne bileyim, yiyemiyorum.
Dur ben şunu bir şöyle elimle yiyeceğim. Şöyle tutamayacağım.
Bunda balık yok.
Var. Hı? Az var. Çok iyi. <laughs>
Bakayım.
Onda balık yok. Hayır, balık yok onda.
Balık yağı olabilir o zaman. Yoğun miktarda balık tadı yerli çünkü. Yalnız harika tadı. Yer misin? Hı? Ye, ne olacak?
Kardeş sırıp.
At ağzına. Bayıldım ya.
Hmm. Bravo.
Ara ara böyle kötü kötü kokular geliyor. Böyle şey gibi. Eski bir çekmeceyi açarsınız ya. Ara ara o tarz kokular geliyor ama genel olarak kötü kokmuyor buralar.
Genel kullandıkları baharatlardan dolayı biraz bazen kokular bayağı ağırlaşıyor da. Ama o da pislikten değil, baharatlardan tamamen.
Ben hala şey, sushi yiyorum. <laughs>
Çakma sushi.
Çok güzel.
seksen Eminönü. Ha bundan kaldı mı ya suda yürüyen şey, yüzen şey? <laughs> Ya buraların kokusu çok garip.
Balık çorbası galiba bunlar.
Evet.
Önüne dikkat et. Hello.
Ha, fish cake, ha şey, balık keki.
Fish cake. Balık kek.
Kızartılmış balık. Ben balık hiç sevmem.
Evet, burası.
Aa Sema şey vardı ya. Şu vardı ya, kıpırdı.
Aa, sorry. Burası doğum günü için süsler var. Böyle maskeler var. <laughs> Yılan. Aa, iskelete bak.
Ama bir de sert ha. Ama dikkat et abi, ben kıpırdar mı kıpırdar bir şey.
Ya şapkalar o kadar güzel ki. Var ya, bayılıyorum hepsine. Annyeonghaseyo. Annyeonghaseyo.
Bak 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 diyor Sema, şuna bak diyor. Burası da kıyafetçi. Yemin ediyorum Eminönü ya.
Şu an Eminönü'nde yürüyoruz. Bu ne acaba?
Mantar mı bu?
Bilmiyorum. Geyikle ilgili bir şey olabilir mi? Horn şey demek. Aa, şey olabilir mi? Ee, cıt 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 ne derler ona?
Geyik boynuzu.
Boynuzunun dilimlenmiş hali olabilir mi?
Ne bileyim.
Bilemedik şu an. Okey. Evet.
Ha?
Oh. Yeah. Yeah. <laughs>
Thank you. Aa ya ya. Okay, thank you.
Uh, okay. Thank you.
Yağymış. Geyik yağı.
Geyik yağıymış.
Geyik boynuzunu.
Ya geyik boynuzunu dilimliyorlarmış. Onun yağı çıkıyormuş. Çok ilginç.
Ha, ahtapot.
Kurutulmuş galiba bunlar. Evet, kurutulmuş.
Tamam.
Aa!
Yengeç.
Evet. Şeyli susamlı kurutulmuş yengeç. Minik yengeç.
Yer misin bir tane?
Hayır, yemem.
Niye?
Ya da yer miyim acaba? Bilemedim. Şu an çok çok şey yapamadım.
Yer misin? Bak bir tane alırım.
Bir tane alalım o zaman. İkimiz yeriz. Alıyorum. <gasps> Bu ne şu an?
At ağzına.
Krep değil mi?
Yengeç. He.
Yengeç. Ben niye yapıyorum şu an?
At ağzına.
Aa, aa, kusacağım.
Ye.
Kusacağım. Kusamam. Kusamam. Kusacağım.
<laughs> Tut şunu da kadına para ödeyeyim bari.
<laughs> Kusacağım, tut şunu.
Kötü mü?
Kusacağım.
Kötü mü ya o kadar? Sen yengeç seversin. Tamam sen arka kamerayı çek. Bak manyak manyak.
Dışarı çıkalım, dışarı çıkalım, dışarı çıkalım.
Tamam.
Dışarı çıkalım.
Direkt kenar, ha şu motorun yanındadır.
Ay ben bu gaza nasıl geldim?
Sema direkt gaza geldi ya.
Ve nasıl o
Dedim ki bir tane at, bir tane atsana ağzına, direkt attı.
attım ve şey böyle acı, acayip acıydı. Üstü önündeki o muhtemelen acı bir sos. İçinde şey vardı. Susam vardı. Isırdım ya böyle bildiğiniz.
O kurutulmuş, denize gittiğimizde sahilde yakalardık ya küçük <laughs> yengeç. Onu kurutulmuşunu yedin.
Allah kahretsin.
Şimdi sabahtan beri bahsettiğimiz o meyve bu.
Merak.
He işte tamam, alalım bundan bir tane.
Allah.
Hello.
Bunun meyvesi bu mu?
음, hallabong.
Teşekkür ederim. Hallabong.
어, Korean name hallabong.
Yes.
He.
Bakın meyve buymuş. Hayır, ne dedi Muhammed? Kore ne?
Hallabong.
Hallabong dedi. Şöyle bir meyve. Portakal ve mandalinadan yapmışlar kocaman. Tabi bu yapayı. Şimdi Muhammed onu içeceğiz bakalım. <laughs>
Aslında çok pahalı değil, üç dolar da. on yedi, on yedi mi oldu?
Üç doları.
kırk beş, elli, elli liraya yakın bir şey.
Nasıl kokuyor? Portakal mı mandalina mı?
Bilmiyorum.
<laughs>
Portakal suyu be bu. Kandırdılar. Hı. Bunu da sen bak tadına.
Ağzım yengeçli iyi gelecek şu an. Bodrum mandalinası tadı var.
Bu nasıl bir gurme arkadaş? Bodrum mandalinası.
Bilen bilir.
Mandalinanın cinsini tahmin etti Sema'ya tattan.
Bilen bilir. Ama bir şey söyleyeyim mi? Hani ara ara da böyle şey sert sert geliyor portakal. Bence güzel, çok güzel.
Yo, tadı güzel ya, tadı kötü değil.
Bu arada bunda şeker ve katkı maddesi olmadığını söyledi.
Hmm, yok. Evet.
Tadı güzel ama.
Tadı iyi, tadı başarılı.
üç dolar vermem.
Buraya Eminönü dedik ya, boşuna demedik Eminönü. Şimdi şeyden çıktık. Pazarın dışına çıktık. Ayrıca böyle teyzeler var. Bunlar da şey satıyor. Süt. Pazardan çıktığımız zaman da dışarıda aynı Sirkeci'deki gibi fotoğraf makinacılar, yani fotoğraf makinesi, çekim ekipmanları satan yerler başlıyor.
Lensler vesaire, çekip ekipman, ee, el kameraları, mikrofonlar var altta. Şuradaki lenslere bakar mısınız ya? dört yüz milimetrelik bu.
Ben anlamıyorum ama.
Bu galiba kırk dört milyon won. Çünkü yirmi milyon won falan internette öyle görmüştüm.
Olabilir.
Bak burada da yine lensler var. Şunlara baksanıza. Bunlar bildiğiniz bir servet. Hanesi bir servet.
Burası da neci bilmiyorum ama burada hep kuyruk, hep, hep kuyruk var burada.
Bakın ama sıranın güzelliğine bir bakın. Bak, İnsan yolunu açmışlar. Ve sırada bekliyorlar. Bu şekilde böyle renkli renkli Asya ürünleri var. Şöyle.
Bunlar ne acaba? Ha, kitap ayracı.
Onların şans getiren, aynen. Şans getiren şeyleri, işaretlerinden. Burada da minyatür yer var. Minyatür evler. Odalar daha doğrusu bunlar. Baksanıza. Çok güzel. Wow, çok iyi.
Evet.
<laughs> Anladım. Şu kutulardan gerçekten satılıyor bu arada.
Kasap.
<laughs> Kasap yapmışlar.
Bu içeride bir sürü var.
Çok tatlı.
Çekelim mi içeri?
Çok güzel. Burası çamaşır makinesi odası. Buraya yine bir tezgah.
Burada en sevdiğim şeylerden bir tanesi de bu. Mesela orası sigara içme yeri. Burada kimse içmiyor. Orada sigara içiyor herkes.
Neyse. Bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Size olabildiğince Kore'deki pazarı göstermeye çalıştık. Küçük Eminönü'nü veya artık Eminönü'nü mü buradan oraya kopyaladılar, onlar mı Eminönü'nü kopyaladı onu bilmiyorum.
Eminönü'nü.
Küçük Sirkeci ve Eminönü'nü size göstermeye çalıştık. Buraya kadar izleyip bize ve kanala destek olduğunuz için çok teşekkürler.
Çok teşekkür ederim.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.